Merhaba arkadaşlar, bugün size Scratch programını anlatacağım. Scratch programı eğlenceli bir ortamda resim, ses, müzik gibi çeşitli medya araçlarını bir araya getirebileceğimiz, kendi animasyonlarımızı, bilgisayar oyunlarımızı tasarlayabileceğimiz bir programlama dilidir. Masa üstünde kurulu olan Scratch'i tıklayarak açıyoruz. Burası blok paketleri vardır. Burası kodlama alanıdır. Bu kısım proje ekranımız. Bu kısımda da kuklalar vardır. Yani karakterlerimiz vardır. Buradan kuklayı değiştirmek için bir kukla seç butonuna basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi kategorilere ayrılmış şekilde kuklalarımız vardır. Ben insan kategorisini seçiyorum. İnsandan da bu balerin kızımızı seçelim. Buradan da seçmiş olduğum kuklayı sile, silme işlemleri yapabiliyorum. Daha sonra kuklamızın arkasına sahne seçelim. Burada da aynı şekilde sahneler kategori şeklinde lenmiştir. Buna bir oda yapalım. Bu şekilde kuklalarımızı yapıyoruz. Aynı şekilde dekor kısmından da silme işlemi, değiştirme işlemi yapabiliyoruz. Aynı anda iki tane kukla da seçebiliyoruz. Bir de bu kıza oyun arkadaşı yapalım. Tamamdır. Dediğim gibi seçmiş olduğumuz kuklaları bu aşağıdan çöp kutusundan da silebiliyoruz.